Doktorlar olmaz gidemez diyor. Ben bile ikna edemedim.
Kader birliği yaptık paşam. Bunca sene.
Yaptık ya.
Ama zannedersem bu size son görüşüm.
Öyle demeyin. Allah büyük.
Parmaklarım pek yorgun. Siz yazarsanız makbule geçer.
Tabii ki paşam.
Fevzi Paşam, onlara örnek olun. Siyasete karıştırmayın. Faziletinizle onları hırslardan uzak tutun.
Elbette. Müsterih olun.
Bu son mektubumu da siz Maraşellere okuyun lütfen. Gururlansınlar. Zaferleri ve mazisi insanlık tarihiyle başlayan, her zaman zaferle beraber medeniyet nurları taşıyan kahraman Türk ordusu.